Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizden küçük bir isteğimiz var. Sağ taraftaki kırmızı abone ol tuşuna basıyoruz ve ardından açılan çana tıklayıp siyah çanı da seçiyoruz. Ve artık kanalımıza abonesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Oyuncu Abin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyuncu Abiniz ve şimdi oyun zamanı. Hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle birlikte muhteşem bir oyun hazırladık. Oyunumuz çok güzel. Araçlarımız da muhteşem. Araçlarımızı şöyle bir tanıyalım bakalım hemen. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte akülü araçlarımız var ve go-kartlarımız var. Bunlarla birlikte bakın sağ tarafta Galatasaray, sol tarafta da Fenerbahçe, ortada Beşiktaş ve Trabzonsporlu takım halinde yaptığımız araçlarımız olacak. İlk yarışmacımız Astronot Necati. Ve şimdi yarış başlıyor. Evet, Astronot Necati, sizin de gördüğünüz gibi Şimşek McQueen'den hatırlarsınız, Kral Strip Weathers'ın aracını aldı ve uçağa doğru hareketlendi. Haydi bakalım neler olacak, çok merak ediyoruz. Oyuncu abi çok güzel bir araç. Bak şimdi bak. Hop. Atladım, ikincideyim. Görün görün, çok hızlı gidiyorum. Ve şimdi düzlükteyim. Evet. Arabanın ön tarafı fena çarptı. Neyse ki herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bayağı da hızlandım. Bakalım ne olacak. Şimdi ikinci bölüm. Muhteşem. Evet, şimdi tekrar tekrar. İşte bu ya. İşte bu. Ve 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 başardım sevgili dostlar. Gördünüz mü? Harika bir pist yarışıydı. Başardığım için çok mutluyum. Buradan beni izleyen bütün sevgili arkadaşlarıma çok selamlar. Yorum yazmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. En favori kahramanınızın kim olduğunu da yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Ve şimdi sırada iki numara var. iki numarada da Deadpool Osman Aga var. Haydi bakalım Deadpool Osman Aga. Osman Aga, hangi aracı seçmeyi düşünüyorsun? Ee, şimdi ben çok kararsızım şu an, bugün hiç gelmeden önce hiç öyle aklımda bir araç yoktu. Dur bakayım. Hangisine binsem mi ya? Bu go-kartlara mı bineyim, ne yapayım? Dur bakayım. Bu beyaz go-kartlardan aldım.
Bunlar bayağı seri arabalar, bana bak. Tabi Michael Schumacher bile yarışa aa bu go-kartlarla başladı doksanlı yıllar, seksenli yıllarda. Tabi daha sonra formülaya gitti. Tabi canım. Bu araçlar oy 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 çok fena taklalar attım be ya. Dur bakayım. Şöyle bir ileri bir geri bir manevra yapayım bakayım. Evet şimdi buradan bakayım. Hmm, bir hızlanabilirsem. Haydi be ya, haydi. Hoppa. Tüh be ya. Çok kötü oldu bu ya. Ne yapayım, elendik hemen daha ikinci yerde. Ne yapalım? Olsun mu ya? Artık başka bir sefere. Kısmet değilmiş, ne yapalım? Buradan bütün bizi izleyen arkadaşlara da çok çok selam gönderirim. Hepinize selamlar. Ha bak böyle azıcık da hareket çekeyim sana bak. Şş, nasıl gidiyorum bak, gördün mü? Öyle bir böyle bir beri bir öte. Heh, hadi bakayım. Hoşça kalın. Ve şimdi de sırada üç numara var. üç numarada sevgili arkadaşlar Superman var. Bakalım hangi aracı seçecek Superman?
Oyuncu abi, ben bugün şöyle güzel bir araba istiyorum ama hangisini seçsem? Hmm, en iyisi şu mavi go-kart aracını alayım. Sevgili arkadaşlar, bu araçların çok hızlı olduğunu duymuştum. Bakalım şöyle. Evet evet. Çok kıvrak, çok süratli bir araca benziyor. Şöyle bakın nereden geçtim. Çok rahat bir şekilde geçtim. Ama kontrolü biraz sanki zor. Oo, frenler de müthişmiş. Bakalım şimdi ne olacak? Yalnız şöyle bir şey var. Sanki araç biraz böyle hassas olduğundan yalpalıyor. Yani en ufak bir harekette çok fazla hareket ediyor. üç, iki, bir. Ah ya. Maalesef olmadı. Bir türlü başaramadım. Aslında güzel gelmiştim ama son anda maalesef olmuyor.
Evet, Superman maalesef burada elendi. Bakalım sırada Batman var. Batman neler yapacak? Hangi aracı alacak? Superman başladığı gibi maalesef yarışı bitirdi. <laughs> Bakalım Batman neler yapacak? Merakla bekliyorum. Kırmızı altmış beş numaralı go kartını aldı Batman. Ve şimdi uçağa doğru hareketleniyor. Neler diyeceksin Batman?
Teşekkür ederim oyuncu abi. Umarım inşallah bugün iyi atlayacağım. Evet, ilk bölümde biraz zorlandık ama neyse ki Tam yerindeyim. Şimdi şöyle biraz geri çekildim ki azıcık hızlanayım. Doğru noktaya atlayayım. Ah! Gördünüz değil mi sevgili arkadaşlar? Aslında biraz daha sola gitseydim sanki olacaktı ama maalesef olmadı. Olsun, bundan sonraki yarışlarda artık umarım ben bir şeyler yapacağım. Daha başarılı olmak istiyorum ama her zaman olmuyor işte sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Çok teşekkürler Batman ve şimdi de sıradaki yarışmacımız Palyaço Bora. Palyaço Bora, neler söyleyeceksin? Hangi aracı alacaksın?
Sevgili oyuncu abi bakalım şimdi. Hmm, Lamborghini Aventador'un küçük modelleri var. Bakın bir siyah bir de beyaz var. Ben siyah olanı tercih ediyorum. Şöyle inşallah güzel bir yarış çıkartırım. Ve atlayışımı yaptım. Oo, gördünüz mü sevgili dostlar? Acayipti ya. Resmen havalara uçtum. Aman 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 dikkat. Bu araç bayağı bir hızlıymış ama çok dikkatli gitmem gerekiyor, yoksa her an yoldan çıkabilirim. İşte bu. Eyvah eyvah yine takla. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar, arabanın ön tarafı pert oldu ya resmen. Bakar mısınız? Ve son bölüme geldim. Eyvah. Arabanın ön tarafı resmen üçgen oldu, üçgen. <laughs> Maalesef. Umarım yarışın sonuna kadar gidebilirim. Balans ayarı da gitti. Araç resmen bir sağa bir sola çekiyor. Umarım bu atlayışı başarırım. Uh. Aman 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 aman. Ay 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 ay. Az kalsın düşüyordum ya. Çok az kaldı, gördünüz değil mi sevgili arkadaşlar? Ve şimdi son bölüm. Haydi bakalım haydi. Ah ah ah. Tüh ya, ne güzel gelmiştim halbuki. Biraz daha dikkatli olsaydım son bölümdeydim. Neyse. Her zaman başarılı olamayabiliriz. Önemli olan her zaman en iyisini yapmak için gayret etmektir sevgili arkadaşlar. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler. Bir sonraki yarışta yine birlikte olacağız. Hoşçakalın.
Ve şimdi de örümcek Adam var sevgili arkadaşlar. Evet, örümcek Adam.
Oyuncu abi, bugün şöyle güzel bir araç bakıyorum. Bakalım hangisini alsam. Çok güzel arabalar var.
Sarı aracımı alsam hmm, bir türlü karar veremedim. En iyisi şu beyaz renkli aracı almak sanırım. İşte bu. Bakalım. Bu araçlar da çok süratliymiş. Gerçekten de hızlandıklarını fark ettim. Bakar mısın sevgili arkadaşlar? yüz kilometreye yakın bir hıza çıktım. İşte bu. Takla takla takla. Aman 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 aman. Sakın sakın sakın, dikkat dikkat. Evet, işte bu. Şimdi bu küçük bölümden geçmem gerekecek ama hızlanmam gerekiyor. Eğer yeterince hızlı olamazsam araya düşerim. Şöyle güzelce hızlandık. Evet sevgili arkadaşlar. Bunu da başardık. Aracımız ters döndü. Şöyle bir. Eh, işte bu. Hemen topladım. Ve şimdi düzlüğe atlayacağım. Hoppa. Harika. Devam ediyorum. Şimdi ikinci bölüm. Bu bölüm de zor. Şimdi buradaki kapağı iyice bir düşmem lazım. Eyvah, yine aynı şekilde takla attım. Neyse ki aracımda herhangi kalıcı bir hasar yok. Ve şimdi ikinci bölüm. Yaşasın. Başardım. Aman aman aman, düşmeyeyim düşmeyeyim. Eyvah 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 eyvah. Son anda son anda kurtardım. Ve bugün ikinci başaran kişi de ben oldum. Yaşasın. Çok mutluyum. Sevgili arkadaşlar, ne diyorsunuz performansım için? Sizce en iyi performans hangi araç? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Tamam mı? Bugün şu anda ikinci oldum ve hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Ve şimdi de sevgili arkadaşlar Demir Adam'la birlikteyiz. Demir Adam neler yapacak? Hangi aracı alacak? Merak ettiğimiz bir konu bu. Evet Demir Adam, söz sende dostum.
Oyuncu abi, şöyle bir bakıyorum, çok güzel araçlar var. Bugün küçük araçlarla yarışacağız. Şu kırmızı Koenigsegg Regera'ya benziyor sanki. Ya da Koenigsegg Jesko'ya benziyor. Çok güzel bir araca benziyor. Umarım başarılı olurum. İnşallah başaracağım. Bakın hop. Harika. Hızımı kaybettim maalesef. En iyisi şöyle bir geri geri gideyim. İyice bir hızlanıp karşıdaki uçağın içine atlayacağım. İşte başardım. Yaşasın. Eyvah eyvah. Neyse, aracıma hiçbir şey olmadı. Gördünüz değil mi sevgili dostlar? Çok da hızlı. Motoru da çok kuvvetliymiş bu aracın.
Keşke devam etseydim ya. Çok iyi gidiyordum. Ama neyse, riske girmeyeyim. Şuradan biraz geri çekileyim. Ve yeterince boşluk. Biraz daha. Evet, işte bu. Hızlanalım. İşte gidiyorum. Başardım. Yaşasın. Bugün üçüncü başaran benim. Evet, Astronot Necati, Örümcek Adam ve Demir Adam bugün başardık sevgili arkadaşlar. Başardık. Ve sizin için şov yapıyorum. Görüyor musunuz? Dumanlar lastikten çıkıyor. Ve bugünün üçüncü başaran kişisi de ben oldum sevgili arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Sizce en iyi performans kimindi? Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimizi de şimdilik hoşça kalın.
Ve bugünün son yarışmacısı Recep abiyle birlikteyiz. Recep abi bakalım hangi aracı seçecek? Sevgili arkadaşlar, bir sürü güzel arabamız var. Bakın hala bitmediler çünkü hepsinden çifter çifter koyduk. Kim hangi aracı kullanmak isterse rahat rahat seçsin ve kullansın diye. Bakar mısınız? Evet, Koenigsegg var. Lamborghini Aventador var. Hatta Kral bile var. Ama go-kart araçlarımız da harika. Hepsi de birbirinden güzel. Ve Recep abi go-kart arabalarından birini aldı ve yola çıkıyor. Başarılar diliyoruz biz her zamanki gibi.
Recep abiyi de destekliyoruz. Haydi Recep abi. Geliyor Recep abi. Birinci bölümü geçmeyi başardı.
Takla, aman aman aman. Oo, oo. Oo, yavaş Recep abi, araçtan kıvılcımlar çıkıyor. Aman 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 aman, yavaş yavaş yavaş. Oo, araç pert oldu sevgili arkadaşlar. Sol tarafı resmen kıvılcımlarla beraber. Oo, aracın dengesi mahvolmuş sevgili arkadaşlar. Maalesef Recep abi erken diyebileceğimiz bir bölümde elendi ve bugünlük yarışmamızın da böylece sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yarış oldu. Bütün yarışan arkadaşlarımı tek tek tebrik ediyorum. Bugün birinci olan Astronot Necati, ikinci olan Örümcek Adam ve üçüncü olan Demir Adam'ı yürekten tebrik ediyorum. Başka videolarda yine birlikte olmayı çok istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.